Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yine teorilerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar haritada büyük bir savaş çıkacak. Oro ile ilgili teorilerimizden bu videoda sizlere bahsedeceğiz. Ama öncesinde gençler, teori videolarını beğeniyorsanız aşağıdan hemen bir beğeni ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve son olarak içerik mağazasından bir şeyler alırken sağ alttan gençler hemen buraya Samet Parlak yazıp bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için çok önemli biliyorsunuz gençler. Hepinizin desteğini bekliyorum. Yani gençler yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş, komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, oyun içine geçmeden önce sizlere mağazaya gelen yeni kostümden bahsedeceğim. Mağazaya ne geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, Oro geldi. Bizler teorimizde Oro'dan bahsetmiştik. Midas'la savaşacağını söylemiştik arkadaşlar. Aradan bir gün mü geçti, iki gün mü geçti ne mağazaya geldi ve haberlere bakın arkadaşlar, haberlere bakın. Altın kemik geri döndü. Altın kral tekrar geldi ve intikam için harekete geçti diyor. Acaba Midas'la Oro savaşıp bizlere eventte bir etkinlik mi gösterecekler? Olabilir mi arkadaşlar? Bunu yoruma yazın. Çünkü bahsetmiştik. Hapishaneden Oro kaçtı demiştik ve Oro Midas'ın yanına savaşmaya mı gitti? Ayrıca yeni bir şey de geldi arkadaşlar. Bakın tarz da geldi. Oro normalde altın kemik ya. Bakın burada altın maltın kalmamış. Acaba Midas bununla savaşı kazanıyor da bunun altın gücünü mü alıyor? Midas'a mı geçiyor kalıcı olarak bu altın gücü? Böyle bir şey olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu teoriyi de yazan kardeşimiz Instagram'dan yazmış. Onu da göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kardeşimiz yazmış ki abi Oro'nun ilk geldiği zaman haberlerde Oro Midas'tan intikam almaya geldi diyordu. Bugünkü haberde Oro yine geldi ve diyor ki Oro intikam için harekete geçti diyor. Yani bizleri bir savaş bekliyor. Büyük bir savaş bekliyor. Bence yakın zamanda İri ve Midas'la bir event göreceğiz diyor. İri yazmış ama Oro yani yanlış yazmış herhalde. Sizce arkadaşlar böyle bir event olur mu? Yoruma yazın teorilerinizi. Ekrana çıkacak bütün yorumlarınız. Haberiniz olsun. Şimdi oyun içine geçip diğer teorilerimizden ekipçe bahsedelim. Evet arkadaşlar, oyun içine giriş yaptık ve teorilerimizden sizlere bahsedeceğiz. Ekipçe beraber girdik. Herkes araştırmasını yaptı. Ben size zaten videonun başında Oro'dan bahsettim. İntikamını almak için geri döndü diyor arkadaşlar Oro. Haberlerde de gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence çok mantıklı teoriler uyuyor. Epic Games'in bize verdiği haberler uyuyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Tuvalet, senden fikirlerini alalım.
Bence de mantıklı abi, olabilir. Çünkü Midas doğru düşman gibi. Zaten kendi şeyinde de yazıyor açıklamasında Oro'nun.
Yazıyor abi açıklamasında arkadaşlar. Midas'ın diyor intikam setinde yer alır diyor. Eskiden geldiğinde yazmış ki ne yazmış biliyor musun? Oro geldi yazıyordu. Şu an Oro geldi ve harekete geçti yazıyor. Yani aradaki farkı anlıyorsunuz değil mi? Şu an savaş başladı. Midas'la Oro'nun arasındaki savaşı bu sezonda eventte vesaire görebiliriz. Epic Games bizlere bunları sızdırıyor arkadaşlar. Dikkatli okursanız eğer, takip ederseniz bunları zaten anlarsınız. Önceki videolarımızda da hapishaneden kaçtığını göstermiştik ve bunun Oro olduğunu söylemiştik. Fotoğrafını koyarız ekrana hapishaneden nasıl kaçtığını, nasıl bir delik olduğunu bilmeyenler varsa, ilk defa izleyenler varsa Oro'nun hapishaneden kaçtığını düşünüyoruz. Ve arkadaşlar teorilerimizi ilk defa izliyorsanız eski teorileri izlerseniz eğer daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar hepsi birbiriyle bağlı. Onları söyleyelim. Nerede adamlar, gösterin abi.
Ben Yok ki bulamadım işte adamı.
Aa vurdum mu? Şurada şurada şurada. Bana sıkıyor.
Adam kaçmış. Orada mı? O zaman benim kilim o. Hadi bakalım. Geliyorum.
Şöyle bir bombaları sallayalım.
Nerede adam?
26 27. Oy! <laughs> Bombayla öldürdüm Elvan, gördün mü seni nasıl korudum? Arkadaşlar dediğim gibi sizin hepinizin yorumlarını okuyorum. O yüzden yorum atmayı unutmayın diyorum. Çünkü yorumlarınız çok önemli. Bir kardeşimiz ne yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Gayet doğru bir teori bence. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Santral var burada. Neydi bu buranın adı? Sinsi Santral miydi gençler? Sinsi Santral'deki benzinler denize dökülüyor arkadaşlar. Bakın burası, bu benzinler gitgide artıyor. Bu da demiş ki acaba demiş bereketliyle bu petrol birleşip bir şey olabilir mi demiş. Yani orada bir patlama bir şeyler olabilir mi demiş. Gayet mantıklı geldi bu teori. Bunu da sizlere söylemek istedim.
Onu ben söylemiştim zaten. Var ya adam aynı.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey, dikkatlice takip ederseniz o sızıntı gitgide büyüyor yani. Daha azdı, yoktu hatta. Gitgide ilerliyor. Yani ne demek oluyor? Orada bir gelişme var. Yani zamanla orada bir patlama olabilir ve Epic Games bize bunu yeni güncellemede verebilir. 12.60 güncellemesinde.
Neresini diyorsun? Sondaj mı diyorsun?
Sondajı.
Ha aynen, ben de o mantıktayım.
Onur AWP'yi kim aldı?
Vallahi aynen. Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz üzere eskiden bir tane ateş kralı vardı, buz kralı vardı.
Evet.
Benim demek istediğim şu arkadaşlar, yeni sezonda bence su kralı da olacak. Zaten geçen videoda bunu söylemiştim.
Oo.
Yani mantıklı düşünürsek dediğim gibi eskiden biliyorsunuz buz kralı ve ateş kralı vardı.
Evet, o kurallar vardı.
Şimdi üçüncü, aynen üçüncü kral olarak arkadaşlar su kralı gelecek bence.
Bak beyler. Beyler tır var, tır. Şimdi Elvan sana şey soracağım.
Tır mı? Hemen.
Bu Aquaman dediğimiz kostüm su kralı mı oluyor?
Evet buyur. Evet.
Evet.
Bence o öyle olacak. Aynen su kralı.
Arkadaşlar Aquaman'in gelme ihtimali çok yüksek zaten. Su temalı olacağı düşünülüyor. Epic Games bakalım bizleri nelerle karşılaştıracak. Doğru söylüyor Elvan, bak burada yine ince bir detay var. Ateş kralı vardı. Buz kralı da vardı.
Bak şimdi bunu da söyleyeyim.
Ekrana koyarız onları, Hasan koyarsın.
Ateş kralı ne yapıyordu eskiden arkadaşlar? Deprem yaratıyordu. Buz kralı ne yapıyordu? Buz yaratıyordu. Şimdi su kralı da arkadaşlar su yarattık. Bütün haritayı da su basacak.
Aa, aklıma bir şey geldi abi.
Anladınız mı? Öyle.
Bu sezonda ya da ilerleyen sezonlarda bu kralların savaşı olabilir. Hani böyle boss, en büyük savaş.
Ha işte onu demek istiyorum. Aynen.
Belki de chapter 3'te gelecek.
Aynen.
Bilmiyorum arkadaşlar, şu an aklıma geldi de. Hani olur ya, en büyük krallar birbirleriyle bir süre sonra anlaşamazlar ve kavga ederler. Çünkü su, biri suyu temsil ediyor. Biri deprem, biri ateş, biri ne bileyim barut, birisi kar.
Buz.
Neyse arkadaşlar.
Buz.
Hepsi bunların birbirine ayrı bir krallık olduğu için savaş yapabilirler yani ilerleyen zamanlarda.
Aya çıkmış burada. Shield'ı crack. Bir can.
Geliyorum. Abi altımızı kırdı.
Koşuyorum.
Canım kalmadı ya.
Koşuyorum tuvalet. Gördüm adamı.
Öldük galiba.
Bak.
Gördüm adamı içeride. Aşağıda da var. Aşağıda 4 kişi var.
Beyler of. Var mı yardım? Kaldır. Biri duvarı tutsun. Ya adam var.
Adam geldi. Anasını geldi geldi adam geldi.
Tut adamı, tut adamı, tut adamı tut.
Adam geldi.
Metin.
4 3
Tutamayacağım, yapı bitti, yapı bitti, yapı bitti.
2 1. Ananı satayım.
Adam burada, öldüm.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir oyun daha girdik ve sondaj kulesini sizlere göstereceğiz. Buradaki sızıntılar denize gidiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası deniz mi okyanus mudur artık ucu bucağı gözükmüyor arkadaşlar.
Yaylıyor, baksanıza yaylıyor.
Gitgide her gün bu benzinler yayılıyor arkadaşlar. Siz de dikkatlice bakarsanız oyuna girdiğinizde kontrol edin. Bu benzinler nereye yakın arkadaşlar? Sinsi santrale. Bakın sinsi santralde bazı yerler mavi renk görüyorsunuz. Acaba diyoruz ki bu benzinlerle bu mavi renk bir yerde birleşip burada bir patlama olabilir mi?
Bereketli batak.
Benzin çünkü yanıcı bir madde ve patlayan bir madde. Böyle bir teori attık ortaya. Gerisi size kalmış. Yorumlayın arkadaşlar. Olur ya da olmaz yazın. Bekliyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Burayı fedailer mi koruyor?
Bence olur.
Ben kendim.
Evet abi, burada
Evet.
Oo.
fedai.
O zaman burası önemli yer arkadaşlar.
Burada dinamit var.
Onu söyleyeyim.
Burada dinamit var abi, şu okçu karı.
Arkadaşlar fedailer nereleri koruyor? Önemli yerleri. Demek ki burası da bayağı bir önemli yer. Baksanıza abi etrafa. Borular falan var, yine borular. Abi bu haritada her yeri borular sardı arkadaşlar bu sezon.
Borular var ya, borular.
Sana girsin abi.
Bir önceki videoda sen sana da Erman abi şey yap. Erman abi intikam aldı.
Lan lan ananı! Lan patlıyor bunlar. <laughs> Abi ya.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> İntikam vaktiydi.
Canım gitti ya.
İntikam aldık, gördün mü?
Abi, harbiden bana girdi şu an. Abone ol. Baksana abi, suyun altından gitme şeyi gelecek mi acaba? Bak suyun altında kalmış buralar. Ne diyorsunuz?
Bence gelir.
Arkadaşlar suyun altından gitme efekti de gelebilir oyuna. Çünkü bakın burada buranın aşağısında bak oda var burada, görüyor musun Elvan? Bu aşağıdan gidiliyor aslında, yer açmışlar. Ama inemiyoruz aşağıya.
Aynen aynen. Onun gibi olacak işte bak. Bunun gibi olacak.
Onun gibi olacak, onun gibi olacak.
Su altında gideceğiz aynen.
Bak suyun altına gireceğiz. Hatta lootlar bile buraya gelmiş. Şuraya bak. Suyun altından girip böyle yeni bir şehir gelebilir arkadaşlar.
Güzel.
Herkes diyor yani.
Bak abi ben girebiliyorum bu kapı.
Ne diyordu? Atlantis şehri diyordu değil mi? Gelebilir diyorlar. Bence gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
Çok gerçekçi bir teori bence. Aha. Ben niye göremiyorum abi adamı?
Ben de görüyorum.
Ben de göremiyorum.
Aa gördüm. 26-24'de o sen kime eğim parlağı sıkıyorsun lan?
Ben de var.
Gel gel üstte üstte.
O kill benim, o kill benim, o kill benim.
Arkadaşı üstte. Arkadaşı üstte. Arkadaşı üstte.
25 nak. Gelen var.
Adam geldi sana. Adam geldi.
Oğlum ölmüşsünüz.
40 47.
Adamın mırmır kedinin şeyi var ya.
Bunlar iyi oynuyor ha.
Öldüm öldüm. Öldüm öldüm.
Evet bunlar iyi.
Öldüm.
Bana çok pis vurdu abi.
Geçmiş olsun, ben öldüm.
Tuvalet yanıma gelme ihtimali var mı?
Aha aferin. Helal abi, öldü bu.
Yok ettim birini ama canım az.
Senden.
Kendimi patlattım, böyle bir şey yok.
Üstünde tuvalet.
Bambi. Bambi ya abi, iyi oynuyorlar ama bunlar.
Geliyorum geliyorum, iyi oynuyor bunlar. Abi bayağı iyi lan adam.
Adam aşağıya düştü, adam aşağıda.
Abi.
Yok.
Abone ol.
Bunun pantolonlar sallanıyor mu?
O öyle vurulmaz oğlum bak, böyle vurulur, izle. 20. Nak.
<laughs> Ya abi.
<laughs> Adam var ya, oyuna girdiğimizden beri onu öldürmeye çalışıyor. Tak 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 tak
Aha.
<laughs>
tak tak tak. Geldim abi, öyle vurulmaz, böyle olur.
Adama 4 mermi vurdu.
Çat çat. Bu kadar. Devam ki.
Oha oha.
Rush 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 rush, yok edin onları. Ölmeyin lan, tek tek ölüyorsunuz mu? Geliyorum, bekleyin.
Adam ES atıyor.
Ama ben senin gibi oyuncunun.
Abi bu ne, herkes ölüyor ya. Bu nasıl takım?
Samet abi çok low. Helal be abi, gel kaldır beni.
Var mı başkası?
Yok abi.
Yok yok.
Gelin gençler. O helikopterle falan bunlar savaşıyor bayağı.
Bir white yiyor.
Sıkalım mı?
Çıkalım.
Sık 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 sık, adamlar savaşıyor zaten. 7 7 7 47.
Armor yok. 49 headshot. Canları çok az abi şu arkadakilerin.
Aa orada orada.
37.
Beyaz yiyor, beyaz yiyor.
Oha! Nak!
Bak helikopterle girdi.
Abi adam helikopterle dolu ya. Şu helikopteri sıkabiliriz. Nak! 2.
Öldü öldü.
Helikopter. Var mı adam?
Adam yok. Bir tane daha var galiba.
Aha burada lan, helikoptere biniyor. Oğlum helikopterle kaçıyor kaçıyor.
Arkada arkada. 4 kişi 4 kişi 4 kişi 4 kişi.
Yeni takım mı geldi?
Evet evet, yeni takım 4 kişi.
Abi biz yeni takıma mı kaldık?
Öldük öldük, ben öldüm.
Hayır hayır, sıkıntı yok, sıkıntı yok, korkmayın.
23.
Korkmayın, alırız bunları, alırız alırız. Eğim parlak var burada.
Sakin.
Eğim parlak bozuldu beyler. Oğlum yürek mi yediniz, nasıl rushlıyorsunuz?
Bir ay.
Bekle bekle, geliyorum.
Öldürdük abi, öldürdük.
Aha adamı gördüm.
Sen ne yapıyorsun ya?
Aha öldü buradaki, öldü buradaki. Beyler yardım lazım.
Biliyorum ben.
Geldim.
Basıyorum.
Neredesin? Ha şuradasın, tamam.
Var mı gelen?
Yok.
Yok diyor. <laughs> Var mı gelen diyorum, yok diyor.
Gel gel.
<laughs> Lan adam bende.
Adam üstü üstü 4 kişi.
Met basıyorum, met basıyorum.
Düştü, altını kırdım, altını kırdım, düştü.
Bekleyin bekleyin bekleyin, met basıyorum. Vurdum abi bir tane. Onunu ya yandan tarıyorlar.
Ne?
Tuvalet şeyin içindeyim.
Öldü. Oy! Beynine vurdum adamın.
Kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Abi beni kaldır. Ben Elvan abiden daha iyi oynuyorum.
Kaç killiniz var?
Benim mi? <laughs>
Sıfır mı?
Neden medkit koyarken birini adamlar ben?
Abi. Biri sıkıyor lan, biri sıkıyor.
Ya yapma tuvalet.
Bot musun ya?
Sıkan kişi artık yok. <laughs> Bir kişi mi kaldı? Dur öldürmeyin onu. Bir kişiyi öldürmeyin. At abi trambolin.
4 tane 4 tane var.
Adam bulalım. Dalga geçelim.
4 tane var.
Abi öyle de bir yerdeki safe. Şu çimenlerin içinde olabilir adam, bulamayız ha. Görüyor musunuz adamı?
Gitti gitti, gelmiyor. Adamı gördüm, adamı gördüm burada.
Dur dur vurma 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 vurma.
Burada.
Dur abi dalga geçelim.
Burada beyaz beyaz bak burada.
İyi oynuyor mu? İyi oynuyor mu?
Şey yok bilmiyorum yani. Çok simenin içine girdi bak.
Dur abi dur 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 bakalım.
Roket atacağım, çimenliği kıracağım.
Burada burada yanımda gel yanıma.
Hani göremedim.
Yanımda burada burada yanıma gel.
Şu an iyi geliyor bana.
Aa vurma vurma vurma, adam yeri vurma vurma, dalga geçelim.
Aa orada.
Ha vurma abi vurma vurma vurma.
Dans et dans et bakalım. Herkes dans etsin. Dur dur vurma vurma. Dans et.
Kazma kazma. Kazma kazma kazma.
Dans et dans. Yanına çık. Vurma vurma hayır vurma, dans et dans et bakalım ne yapacak.
Aa ben Come Here Boy deneyeceğim yine.
Adam iyi oynuyor galiba.
En yukarı çıkıp atlayayım mı üstüne?
İyi oynuyor, iyi oynuyor.
Ya adam iyi oynasın olur Erman. GG! O vuranım ben.
Bura.
Evet arkadaşlar bugünlük maçımız böyleydi.
Yani.
Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer teori videolarımı izleyebilirsiniz. Daha çok teori için like atmayı unutmayın. Yüz Koç Samet Parlak diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.